O nasıl araba lan? Sen bir olaya falan karışmadın değil mi?
Yok yani bildiğim yok.
Senin bu sosyete kızın belalısı falan olmasın.
Öyle bir şey varsa yakarım burayı da.
Tamam ne olursa olsun sen hiç konuşma. Biliyorsun bak böyle durumlarda ben senden daha iyiyim.
Ben niye konuşmuyorum ya hiç?
Ya konuşma işte ben daha iyiyim diyorum ya.
Tamam abi susuyorum ben, kim olursa olsun. Peki sen konuş.
Sen kriz anlarını yönetmede iyisin.
Görmüyorum acaba dışarıya adam.
Ben açayım.
Ya ben kapıyı da ben açayım bırak da ya. Ah, elimi kıstırdım.
Ercüment ve Ali Nail, siz misiniz?
Biziz evet.
Merhaba. Lafı fazla uzatıp vaktinizi almayacağım. Siz Zizu'nun menajerleri misiniz?
Niye sordunuz?
Kendisini tam bir aydır burada izliyorum. Bütün oynadığı maçları, girdiği seçmeleri hepsini izledim. Kendisine hayran kalmamak elde değil. Onu takımımızda görmek istiyoruz.
Takımımız derken?
Kocaeli Spor. Zizu'yla beş yıllık sözleşme imzalamak istiyor.
Beş yıllık mı?
Evet. Burada sözleşme maddeleri var. Bunları inceleyin. Sonra da sizi kulübümüzde misafir edeceğiz.
Beş ya atlama ben dedim ya sana az önce yani ben daha iyi.
Oğlum bir kelime ettim mi daha neye şey atlama?
Evet bu maddelere biz evde bakarız da ben şeyi çok merak ettim. Siz Zizu'yu nereden biliyorsunuz beyefendi?
Beni size Pascal Nouma yönlendirdi.
Ben normal.
Size bir söz vermiş.
Evet evet hamamda söz verdi bize.
Ben elimdeki raporları ve video kayıtlarını kendisine izlettim. Çok beğendi. Biz de transfer etmeye karar verdik. En yakın zamanda görüşmek üzere.
Çok memnun olduk. Çok memnun olduk. Pascal'a selamlar.
Görüşmek üzere.